Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net ve doğru bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Bireysel çalışmalar, offline eğitim atölye çalışmaları için dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten benimle iletişime geçebilir. Artık her ay bir çalışma için indirim oluşturacağım. Bu ay Nisan ayı boyunca Jean Adrienne arınma sistemi ile cihazla ilgili seans almak isteyen arkadaşlarım varsa yüzde elli indirimden faydalanabilecek. Dileyen arkadaşlarım iletişime geçebilir. Şimdi hemen başlayalım. Bugünkü şifa çalışmamız da sembollerle olacak. Açılımın sonunda hangi sembolün enerjisine ihtiyacımız var bunu belirleyip yorumlara evet ya da izin veriyorum yazan arkadaşlar için de çalışmayı yapacağım. Aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor? Buna bakalım. Daha sonra sizin enerjilerinize geçeceğiz. Papağan metaforu olarak geliyor. Dıştan görünenin içine erişemeyen, hakikat ve işin özüne ulaşamayan, tekrardan öteye gidemeyen dedi. Hindi ruhu olarak geliyor. Nezaket ve minnetle verin. Şimdi genel olarak daha çok böyle kendini kapattığı bir sürecin içerisinde yaşadığı şeyleri tam ve doğru değerlendiremiyor diyebiliriz. Gerçekleri göremediği bir süreçten geçiyor. Ee, biraz cimri olduğu bir süreç olabilir. Buradaki e, cimrilik her konuda, ilgi alaka konusunda da, insanlara karşı davranışlarında daha böyle kaba, sert e, enerjilerde olabilir. Maddi konularda da cimri olduğu bir sürecin içerisinde olabilir. E, aslında vermeyi kayıp olarak gören bir durumun içerisinde, enerjinin içerisinde, günün enerjisinde aslında bu enerjiden çıkıp daha çok böyle e, verdikçe çoğalacağını bildiği bir sürece doğru adım atması gerekiyor. Kılıç onlusuyla çok yorgun, yıpranmış bir sürecin içerisinde diyebiliriz. E, çok güvendiği konularda, güvendiği e, durumlarla ilgili yaralar almış olabilir. Güvendiği kişilerden e, zararlar görmüş olabilir. Beklediği şeyleri alamamış olabilir. Ciddi şekilde bir hayal kırıklığı içerisinde diyebiliriz aklınızdaki kişi için. Yol ayrımı, gerçek aşk, hırs yapma, öfke patlaması, sadakat ve güven. Kapana kısılmışlık, kendini bulma dedi. Şimdi genel olarak baktığımızda aklınızdaki kişinin enerjilerine bir ayrılık konusu gündeme gelmiş olabilir. Özellikle ikili ilişkilerle ilgili ya da çok güvendiği Yollarından hiç ayrılmayacağı kişilerle ilgili bazı e, yol ayrımları yaşanmış olabilir. Şimdi burada şöyle, bazıları e, sevdiği kişiyle güvendiği kişilerde, arkadaşları ya da ailesi arasında kalmış olabilir. Bazıları da e, gerçekten hmm, güzel şeyler yaşayabilecek kişiyle ilgili bir yol ayrımı içerisinde olduğunu e, söyleyebiliriz. Şimdi buradaki asıl konuya baktığımızda aslında gerçek aşk kartı ile beraber e, sevmek ve sevilmek istediği bir sürecin içerisinde aslında, ancak burada sadakat ve güven konuları daha çok kendisinin veremediği bir enerji olarak geliyor. Karşısındaki kişi sadakat ve güven beklemiş ve bunu alamamış olabilir. O yüzden bir yol ayrımı yaşanmış olabilir. Ya da kendi hayatında sürekli böyle güvendiği kişilerden zarar gördüğü için artık güvenmeye kendini kapattığı, e, duygulara kendini kapattığı bir süreçte olabilir. Ama genel manada baktığımızda bir yol ayrımının olduğu ve ana konunun da sadakat ve güven olduğu bir sürecin içerisinde. Hırs yapma, öfke patlaması ve kapana kısılmışlık. Şimdi buradaki ayrılığı aslına bakarsanız ya da burada yaşanan durumu çok da kabule geçemiyor. Yani işte ben bunu nasıl e, yaşadım, neden bana bunu yaptı, işte neden benden ayrıldı, neden bana böyle davrandı gibi. Yani o kendine çok fazla güvenin e, altında ezilmiş bir süreçten geçiyor aslında. İşte buradaki o güven, e, işte örneğin siz ona çok e, güven vermiş olabilirsiniz. Onu bırakmayacağınızla ilgili çok ciddi düşünceleri olmuş olabilir ama yaşanan bu süreçle beraber özellikle sadakat ve güven konuları ile ilgili burada bir ayrılık gerçekleşmiş olabilir. Burada kendine karşı olan hani beni nasıl bırakırsın ya da bana bunu nasıl yaparsın e, durumunun çok yüksek olduğunu, egonun çok ciddi çalıştığını söyleyebiliriz. Bu yüzden biraz böyle öfke patlamalarının olduğu, kendini e, kapana kısılmış hissettiği, ne yapacağını çok da bilemediği bir sürecin içerisinde hissediyor günün enerjisinde. E, bir süredir bunu yaşıyor olabilir. Bugün daha da böyle yüksek bir enerji olarak geliyor. E, özellikle bu ne yapacağını bilememe durumu, o kapana kısılmışlıkla beraber e, sadakat ve güven konularını daha e, net görmesi gerektiğini fark ettiği bir süreç ortaya çıkıyor, çıkarıyor. Çünkü burada bu e, belirsizlikten çıkabilmesi adına karşısındaki kişiye güven ya da sadakatle ilgili e, karşısındaki kişiyle o sorunları çözmesi gerektiğinin farkında ve bu alanın onun için ne kadar önemli olduğu. Dediğim gibi bazıları için kendileri aklınızdaki kişi sadakat ve güveni sağlayamıyor olabilir. E, diğer açıdan da e, karşısındaki insanlardan bu sadakat ve güveni alamayan biri olabilir. Her ne olursa olsun güven konusunun onun hayatında ne kadar önemli olduğunu fark ettiği bir süreç ortaya çıkarıyor. Kendiyle ilgili birçok şeyi burada görüyor.
Biraz e, egonun da yüksek olduğunu söyleyebilirim. Birazcık hani bana bunu nasıl yaparsın, ben bunu hak etmedim durumu var ama buradaki hak etmeme birazcık şey bir hak etmeme. Yani sen kimsin beni bu şeye getiriyorsun gibi. E, üstten bakmak, kibir diyebileceğimiz bir e, durum var. Bazen insanlar, yani çoğu zaman şunu kaçırabiliyoruz. E, kibir dediğimizde ya da o ego dediğimiz şeyin sadece böyle işte kendini beğenmişlik olarak yansıdığını düşünüyoruz ama aslına bakarsanız psikolojik olarak da e, çok fazla fedakarlık, çok fazla iyi e, maskesi takan insanlar diyelim ya da böyle dışarıdan tanımlanan kişilerin içerisinde de çok büyük bir ego vardır. E, bunu da fark etmek çok kıymetli çünkü birçok kişi o sevgiymiş, e, şefkatmiş, merhametmiş, işte aa, çok iyi biridir, herkesin iyiliğini ister, herkesin her şeyine koşar. O fedakarlığın altında aslında gizli bir egonun olduğu, herkese kendini kabul ettirme ve e, sevilme ihtiyacının olduğunu görmek e, çok çok kıymetli. Çünkü birçok insan e, bir şeyler hissetse de yok ya öyle değili e, çalıştırıp vicdan tarafından bir bakıma gol yiyor diyebiliriz. Güzel değerlendirmek gerekiyor. İşte her şey göründüğü gibi değil. E, alta, özüne ne anlattı ya da ne hissettirdiğine bakmak o yüzden çok kıymetli. Baktığınızda çok büyük fedakarlık yapan bir insan, ha, harika, çok iyi bir insan. Hayır, orada aslında e, yani iyi bir insanlığına bir şey demiyorum ama orada arkada çalışan mekanizma aslında e, kendini kabul ettirme, egosunu tatmin etme. Birçok kişi için, herkes için tabii ki demiyorum ama fedakarlık, feda ve karlılık çok kez söylemişimdir bu kanalda. Bir şeyleri feda edip kar elde etmektir. Emeğini, ilgisini, alakasını feda edip oradan varlığının kabul edilmesi, değer görmek, e, sevilmek gibi şeyleri e, almak ister kişi. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Merhametinize, şefkatinize oynayabilir. Şimdi iş hayatında neler olabilir? Neler olabilir? <laughs> Sizin ilişkisinde neler olabilir ve aile hayatında neler olabilir? Bunlara bakalım. Şimdi genel olarak iş hayatında biraz e, ağır bir sürecin içerisinde, buradaki ağırlık negatif manada söylemiyorum ama e, ciddi şekilde kadersel süreçlerin içerisinden geçiyor olabilir. Farkında olsun ya da olmasın e, ciddi bir yapı e, ortaya çıkıyor. E, üretimin daha çok böyle yeniliklerin ortaya çıktığı bir sürecin içerisinde bu zamana kadar istediği, hayal ettiği, olur mu olmaz mı diye sorguladığı birçok şeyi gerçekleştiriyor olabilir. E, bir taraftan bazılarının böyle karanlık tarafta egoları ve hmm, korkuları çalışıyor olabilir. Ama genel manada baktığımızda İş hayatında daha iyi bir alana geçebilmek adına daha üretici olduğu, daha yaratıcı olduğu, e, yapabilir miyim, yapamaz mıyımı geride bırakıp ben her şeyi yapabilirim dediği, e, kendini daha iyi hissettiği bir sürecin içerisinde iş hayatıyla ilgili. Bazılarının korkusu çalışıyor, bazılarının e, tutkusal enerjisi burada çalışarak daha da büyük bir e, yaratım burada ortaya çıkarıyor olabilir. İş hayatı genel manada güzel diyebiliriz. Şimdi sizinle ilişkisinde neler olabilir dediğimizde, şimdi buradaki enerjide biraz güç savaşlarının olduğu bir sürecin içerisinden geçiyor olabilirsiniz. İlişkinin içerisindeki o ım, ilerleyiş çok ağır oluyor olabilir. E, verilen emeklerin karşılığını tam olarak alamadığını düşündüğü bir sürecin içerisinden geçiyor diyebiliriz. Yeni bir başlangıç yapma isteği var. Buradaki yeni başlangıçla beraber aslında e, daha sağlam, daha güvenilir, daha huzurlu bir sürecin içerisine geçmek isteyen bir aklınızdaki kişi var. Ama e, bununla ilgili ikinizin arasında çok ciddi şekilde bir güç savaşının olduğunu düşünüyor. Verilen, verdiği emeklerin de karşılığını çok da alamadığını düşündüğü bir durumun içerisinde. E, ego var. Yani ego çok yüksek. E, özellikle şunu diyorsanız, evet egosu çok yüksek biri benim karşımdaki kişi diyorsanız eğer, kendi alanınıza da bakın. E, neden egosu çok yüksek birini hayatınıza çekmiş olabilirsiniz? E, bunu da görmek çok kıymetli. Burada çünkü bir taraf görünür bir egoya sahipken diğer tarafta gizli bir ego çalıştırıyor olabilir. Ee, burada ciddi şekilde güç savaşlarının olduğu bir durumun içerisindesiniz. Şu an bir inatlaşma, bir gergin e, alan, ortam olabilir aranızda. Bu daha çok farkında olun ya da olmayın, egosal durumlardan kaynaklı olarak geliyor. Şimdi aile hayatında neler yaşayabilir dediğimizde, şimdi burası birazcık daha e, negatif diyebileceğimiz bir alan, e, bu alan. Şimdi aile hayatında artık e, daha çok böyle karamsarlığın hakim olduğu, bir şeylerin daha net görülmeye başlandığı, e, ne kadar çabalansa da kayıpları e, geride bırakamayan ya da ne kadar e, çabalansa da işte o karamsarlığı, negatifliği ortadan kaldıramayan bir enerji olarak hissediyor kendini aklınızdaki kişi ve artık bu alandan kendi hayatına doğru yol alması gerektiğini düşünüyor. Neden diyelim buraya bir? Evet. Şimdi burada artık daha çok böyle e, fazla fedakarlık yaptıysa bunların farkına vardı, yaptığı yanlışların farkına vardı, daha akılla hareket etmek istediği bir sürecin içerisinde aileye karşı koşulsuz bir güven, koşulsuz bir sadakat duygusu geliştirmiş olabilir. Ee, ama burada ne yaparsa yapsın, yani bir kurtarıcı rolüne geçmiş olabilir. Bu alanı, yani o kurtarıcı olamayacağını fark ettiği bir durumun içerisine girmiş aileyle ilgili. İşte oradaki o kılıç onlusu aslında bir bakıma burayı gösteriyor. Ee, ne kadar çabalasam da karşılığını alamıyorum ya da negatif manada karşılığını alıyorum dediği bir durumun içerisinde. Kurtarıcı, ne zaman kurtarıcı olursanız şunu hatırlayın. Kurtarıcılar her zaman kurban olurlar.
O yüzden lütfen kimsenin kurtarıcısı olmayın. Bu hayatta kurtarıcı da beklemeyin. Kimsenin gelip de sizin hayatınızı kurtarmasını, değiştirmesini, dönüştürmesini beklemeyin. Ee, öyle bir durum da yok. Ee, hayatınızda herkes kendi hayatında sadece değişiklikler yapabilir. Sizin alanınızda, alanınızdaki böyle şifalanma, güzel enerjilerin artması çevrenizdeki insanlara tabii ki de çok büyük etkisi olur. Ama herkes kabı kadar. İyileşmek istemeyen bir insana ya da e, sıkıntılı bir durumun içerisinden çıkmak istemeyen bir insana hiçbir şey yapamazsınız. Ee, öyle bir şeydir ki işte birçok teknik bilirsiniz. İşte görürsünüz bir şeyleri, şunu yapalım mı dersiniz. Aa, yok yok der, ben memnunum ondan der. Ee, istemez. O onun koruyucu alanıdır. O orada rahattır. Gerek yoktur onun için iyileşmeye. Çünkü o bildiği e, sadece böyle bir hayat var diye düşündüğü o negatif alanda kalmak onu besler. Ee, bazen insanlar o acıdan da beslenir. Yani o ajitasyon, işte hep benim başıma bunlar geliyor, hep şöyle oluyor, hep böyle oluyor. Değiş dersiniz, değişmez. Değişmek adına adımlar da atmaz. Çünkü onun için doğru olan, hak ettiği alan odur. O öyle görür kendini. O yüzden lütfen kimseyi kurtarmaya siz de çalışmayın. Kimse için de, kim, kendi hayatınız içinde kimsenin kurtarıcı olmasını da beklemeyin. Şimdi sizin hayatınızda neler olabilir? Ceylan metaforu olarak geliyorsunuz. Masum olan, nazik ve terbiyeli, mahzun, derdi anlaşılamayan dedi. Yusufçuk ruhu olarak gerçek yanılsamanın ötesindedir dedi. Tılsım altılısıyla beraber. Siz de verdiğiniz şeylerin, yaptığınız şeylerin karşılığını alamadığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Özellikle bugün alma verme dengenizin aslında çok da sağlıklı çalışmadığını, olmadığını fark edebilirsiniz. Yani ne kadar versem de karşılığını alamıyorum. İşte ne kadar çabalasam da hak ettiğim şeyi göremiyorum, alamıyorum diye olabilirsiniz. E, tam olarak siz de aslında gerçekleri çok göremediğiniz bir süreçte olabilirsiniz. Biraz önce söylediğim her şey sizin için de geçerli. E, burada daha çok kendinizi gerçekleri görmeye açmalısınız. Ne için çabalıyorsunuz? Neden e, o dengenin olmasına izin vermiyorsun, vermiyorsunuz? Ya da dengeyi nerede bozuyorsunuz? Neden bu kadar çok veriyorsunuz? Bunu değerlendirdiğinizde sizde de birçok alan açılacaktır. Yalan, kafa karışıklığı, yenilik ve tazelenme, ölü taklidi, kayıp ve bitiş, iletişim kurma isteği ve korkular. Şimdi bazı yalanlar ortaya çıkacak olabilir günün enerjisinde. Bazı maskeleri daha net fark ettiğiniz bir süreç olabilir. Uzun süredir bazı yalanlardan şüphelendiğiniz, e, acabalarınızın olduğu ama Çok da böyle konduramadığınız, e, duymayı çok tercih etmediğiniz durumların içerisinden geçmiş olabilirsiniz. Kafanızın ciddi şekilde karışık olduğu bir gün olabilir bugün. E, daha çok burada kafa karışıklığına sebep olan, e, aslında görünür olan ama görmek istemediğiniz şeyler ne? Bunları sorgulamanız çok büyük katkı sağlayabilir. Bitişler sizin için neden korkutucu? Buna bakın. E, kaybedersem, yani bir şey, birileri diyelim ki size yanlış yapıyor. Canınızı yakıyor, sizi aşağı çekmeye çalışıyor ama hayatınızdan çıkaramıyorsunuz. Neden? Şimdi o kişinin hayatınızdan çıkmış olması size ne hissettirecek? Neden onu çıkaramıyorsunuz? Aslında size iyi gelmediğini, sizi aşağıya çektiğini bildiğiniz halde neden devam ettiriyorsunuz? Buna bakmak çok kıymetli çünkü genel olarak hayatınızda da e, bitişler ve başlangıçlarla ilgili blokajlarınız olabilir. Yenilik, tazelenme, ölü taklidi, iletişim kurma isteği geldi. Şimdi yeni bir başlangıç yapma isteğiniz var. Özellikle hmm, hayatınızda herhangi bir kişiyle ilgili diyebiliriz. Daha çok partner gibi olabilir bu enerji ama e, böyle ölü taklidi yaptığınız, aslında ben onu bitirdim de işte ben aslında onunla ilgilenmiyorum da ama ne yapıyor diğer taraftan da baktığınız bir durum olabilir. Burada şunu söyleyeceğim. Kafa karışıklığınız var. E, genel olarak yalanlar ve bu tarz manipülasyonların içerisinde olduğunuzu düşünüyorsunuz. Ama kendinize en büyük yalanı söylüyor olabilirsiniz. Yani bir taraftan işte beni aldatıyor olabilir, bana yalan söylüyor olabilir, işte beni kandırıyor olabilir. Kafam karışık, bitirmek istiyorum aslında. Ama diğer taraftan da aslında işte e, yani hayatımda yenilikler olsun istiyorum. Ama o beni hala izliyor mu izlemiyor mu? Hala bende mi değil mi? E, işte iletişime geçsem mi geçmesem mi? E, bağımlılık çalıştırdığınızın farkına varmanız gerekiyor. Buradaki birçok kişi beraberlikleri bittiğinde e, tekrar tekrar dönmesi aslında orada gerçekten görmesi gereken şeyi görmemesinden kaynaklıdır. E, alması gereken dersi almadığı için tekrar tekrar bir ilişkiye başlar, bağımlılık çalıştırır. E, orada görülmesi gereken şeyi öncelikle netleştirmek gerekir. İşte güvense oradaki güvenle ilgili alanı görmeniz gerekir, kabul etmeniz gerekir ve şifalanabilmesi adına adımlar atmanız gerekir. Sadece e, hadi ben bir ayrılayım, bakalım benim değerimi bilecek mi, bana gelecek mi derseniz eğer e, ya da bu tarz tam kendi içinizde bir şeyleri oturtmadan bir ayrılığa giderseniz ya karşı taraftan adım beklersiniz ya da siz ona adımlar atarsınız. E, bu da bir bakıma bir oyun kurma e, olur. Yani burayı güzel değerlendirmek gerekiyor. Şimdi kendi hayatınızda net olunmasını istiyorsanız, işte benim hayatımda yalan dolan olmasın, netlik olsun deyip de kendiniz arka planda işte ben ona şu adımı atarsam bana bu adımı atar mı acaba? İşte şunu yaparsam, şu taktiği uygularsam bu olur mu? Bunları çalıştırıyorsanız eğer aslında baktığınızda karşınızdaki kişinin size e, yaptığı şeyleri ya da davranışlarını eleştirmemeniz gerekiyor ya da kendi alanınızda görmeniz gerekiyor diyebilirim. Çünkü evet o farklı e, yapıyormuş gibi görünebilir ama e, arka planda yine arkadan çevrilen bir iş varsa kendinizde de bunu güzel ve daha objektif değerlendirmeniz gerekir diyebilirim.
Kendimizi görmeye çok kapalı olabiliriz. Ee, genelde birçok insan hep karşısındaki insana karşı yöneltir. Sen onu yaptın, sen bunu yaptın, o bana böyle dedi. İşte şu öyle yapmasaydı ben bunu yapmazdımlar. Ee, aslına bakarsanız daha çok kişiler kendilerini görmek istemedikleri için karşıya yönelirler. Ee, ne zaman durup da kendimize dönmeye başladığımızda orada birçok alan zaten açılır. Değişmek istiyorsak. Kayıp, bitiş, iletişim kurma isteği ve korkular kartı. Korkular daha çok sizi genel olarak yönetiyor. Korkularınızdan kaynaklı kaybetme istemeyin, kaybetme isteğinizin olmadığı, kaybetmek istemediğiniz ya da e, diyelim ya da korkulardan kaynaklı işte beni bıraktı mı? İşte tekrar iletişime geçmeliyim, iletişime geçmeli miyim acabalar? Bu sorular çok yüksek olabilir. E, bunların altında yalnız kalma korkunuz olabilir, terk edilme korkunuz olabilir. E, yeniliklere kendinizi kapatmış olabilirsiniz. Yeni başlangıç yapamayacağım korkusu olabilir. Kaygılı kişilerde, kaygılı bağlanmaya sahip olan kişilerde bu kişiden daha iyisini bulamam korkusu vardır. Hep hayatına giren kişiyle ilgili bunu düşünür. Ama işte o kişiyle ilgili defter kapanıp yeni birini hayatına aldığında o kişi için de aynı şeyi düşünür. O yüzden kaygılarınız var mı? Bunları güzel kontrol etmek gerekir. Neden korkuyorsunuz? Bunu gün içerisinde kendinize tekrar tekrar sormak çok büyük bir alan açabilir. Şimdi bugün hangi sembolün enerjisine ihtiyacımız var bunu belirleyelim. Videoyu izleyen arkadaşlarım hangi sembolün enerjisine ihtiyaç duyuyor? Boşluklu çizgi geldi. Yorumlara evet ya da izin veriyorum yazan arkadaşlar için çalışma yapılacak. Radyasyondan koruma amaçlı kullanılır. Bu sembol bilgisayarların, cep telefonlarının, tabletlerin, sigorta kutularının, televizyonların olduğu bölgelerde kullandığınızda etrafa yayılan radyasyon size zarar vermeyecektir. Üzerinizde birikmiş olan radyasyondan arınmak için çalışma yapılacak. Açılım kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.